Borsa kanalıma hoş geldiniz. Endekste adeta bizim psikolojimizle oynuyorlar. Artık bugün de üçüncü kez depremdeki o psikolojik sınırımız 4700 seviyesine yaklaştık. Bu nedir? Tabii ki psikolojik baskı demektir. Çünkü o bölge artık deprem psikolojisi, seçimin erkene alınma psikolojisi, ikisi bir arada. Şimdi o psikolojiye tekrar bizi sokmak istiyorlar. Biliyorsunuz o dönemlerde ciddi panikler yaşanmıştı. İnsanlar piyasada ciddi anlamda paniklemişlerdi. Şimdi yine öyle bir baskı uygulanıyor. Belki de insanları bu psikolojik baskılarla tekrar panikletmek istiyorlar. Böyle bir düşünceleri de olabilir. Seçim öncesinde de bunun zaten analistler seçim öncesi de bunu yapacaklarını söylüyorlar. Onlar da bu konu üzerinde özellikle konuşuyorlar. Şimdi biz teknik anlamda bir değerlendirmemizi yapalım. Eklemek istediğimiz bir şey varsa, aklımıza gelirse ekleriz sevgili dostlar. Şimdi ne demiştik? Bizim bir üçgenimiz var dedik. Şimdi ekranda paylaşıyorum bunu. O üçgende ne demiştik biz? Önceki direncimiz 4000, 5250 idi. Sonra düzeltme yapıldı. 5100 yeni direncimiz oldu. Şimdi ise bugün itibariyle ise bakıyorum hemen. Gene pek fark etmiyor. 5100 civarı yine bizim direnç bölgemiz olarak gözüküyor. Altta ise 4700 psikolojik sınırımız sevgili dostlar. O 4700 altlarına doğru sarkma olursa aman diyeyim, inşallah öyle bir şey olmaz. Alta doğru sarkarsa o altta gözüken seviyesi 4300'ler gözüküyor, göze çarpıyor. Yani bu ne anlama geliyor? Artık psikolojimizi iyice bozdukları anlamına geliyor. Eğer o seviyelere doğru hareket edersek. Şimdi artık gözler siyasilerde dedik. Yani artık seçim vaatleri başlamalı. Ekonomik anlamdaki vaatleri de görmemiz, duymamız gerekiyor. Çünkü ortada bir belirsizlik var. Kim güçlü, kim daha iyi vaatlerde bulunuyor, bunları duymamız lazım sevgili dostlar ki hani borsanın da geleceği güvenli olsun. Bu güven ortamı tekrar yeniden başlasın. Her ne kadar seçim belirsizliği olsa da insanlar piyasaya güvenmeye başlasınlar. Bu da ne demek oluyor? Siyasilerin tabii ki pozitif açıklamalarıyla olacaktır.
Şimdi bizim şanssızlığımız şu oldu. Evet, bizim psikolojimizle oynuyorlar. Oynamaya da devam edecekler. Çünkü bir deprem olayı yaşadık ve bir seçim olayı var. Bir de Amerika'da yaşanan banka krizleri var sevgili dostlar. Yani bunlar ayarlasanız böyle üst üste gelmez. Öyle söyleyeyim size. Zaten herkes bunu söylüyor. Yani usta analistler dile getiriyorlar. Borsacılık hayatımda diyorlar, 25-30 yıllık borsacılık hayatımda diyor böyle bir piyasa görmedim diyor. Böyle bir baskı görmedim diyor. Hakikaten de ciddi baskılar var. O ben her zaman örnek veririm. O demir çelik, çimento şirketlerindeki o hareketler neydi Allah aşkına? O insanları manipüle etmek, zarara uğratmak için o uygulanan oyunlar neydi arkadaşlar? Yani bunlar baktığınız zaman böyle küçük şeyler değil yani hakikaten. İnsanların psikolojisiyle oynamak demek, insanların güvenini sarsmak demek. Yani insanlar geleceğe yatırım yapıyorlar. İnsanlar ülkenin borsasına, sermaye piyasalarına yatırım yapıyor ve bu insanların güvenleri sarsılıyor. Yani bu ciddi bir durum. Şimdilik benim söyleyeceğim bu kadar sevgili dostlar. Bu psikolojik sınırı takip ediyoruz. Bizim için önemli. Bu 4700 sınırı önemli. Bakalım şimdi gerçi bu haftanın bitmesine bir gün kaldı. Bence haftaya daha önemli olacak diye düşünüyorum ben. Bu ayın da bitmesi zaten şöyle baktığımız zaman bu ayın da bitmesine pek bir şey kalmadı. Aylık kapanışımızı da şöyle bir bakarız. Nerede kapatacağız? Seviyemiz ne olacak ona da bir bakarız. Ama artık ben bu haftayı buralarda geçirirsek haftaya işte bu siyasetçilerin açıklamalarıyla umuyorum ki iyi vaatlerde bulunurlar, iyi insanlara güven verirler. O zaman işte biz buradan bu psikolojik sınırın üzerine tekrar bir çıkış yapar ve 5250 seviyelerini kırıp bu üçgenden, yani bizim bu hapishanemizden, bu üçgen şeklindeki hapishanemizden kurtuluruz diye temenni ediyorum. Bakalım önümüzdeki günler neyi gösterecek? Yani şimdi grafiğe baktığınız zaman aslında çok ilginç bir şey var. Yani biz yukarı gitmeyi aslında istiyoruz. Yani hepten grafiğe baktığımız zaman 5500 seviyelerine arkadaşlar, yani iki defa, üç defa, 1, 2, tabii 3 defa hareket etmişiz yani biz seçime kadar. Düşünün yani hareket etmişiz. Demek ki yani bu borsa aslında yukarı gitmek istiyor ama bana diyor güven verin diyor. Yani yatırımcıya güven verin diyor. Ben de diyor yukarıya gideyim diyor. Öyle bir mesaj veriyor bize. Aşağıya baktığımızda da evet iki defa o psikolojik sınırdan yukarıya doğru dönüş yaptık. Yani bu ne anlama geliyor aslında biliyor musunuz? Yani henüz oyun bitmedi. Yani henüz kendimi ben salmadım. Tekrar gene yukarı gidebilirim ama bu da biraz Türk piyasasına bağlı, yönetimin piyasaya güven vermesi önemli diye bir mesaj veriyor bize. İşte bu seçim öncesinde siyasetçilerin açıklamaları çok pozitif yönde olursa ben inanıyorum ki dediğim gibi tekrar bu 5500-5400 seviyeleri üzerine hamleler yaparız diye düşünüyorum. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Müneccim değiliz. Geleceği bilemiyoruz. Önümüzdeki dönemlerde bakalım ne olacak? Dikkatle takip ediyoruz. Seviyelerimiz belli, psikolojik seviyemiz belli. Tekrar rally başlayacaksa oranın da seviyesi belli. Yukarıda 5400 dedik, 5700 dedik. O seviyeler de belli. Oraları da takip edeceğiz sevgili dostlar. Şimdilik bu videom bu kadar. Tekrar yeni bir piyasa değerlendirmesinde görüşmek dileğiyle.